Merhaba, uygulamalarla C Sharp dersimizin bu bölümünde kapsüllemeden bahsedeceğim. Projeme bir tane harici bir sınıf ekledim. Şimdi kapsülleme nedir? Kapsülleme sınıf içerisinde oluşturulan değişkenleri kontrol altına alma işlemidir. Peki bu kontrol altına alma işlemini nasıl sağlıyoruz? Property dediğimiz özellik tanımlamasıyla sağlıyoruz. Yani bir değişken düşünün. Örneğin şu şekilde int yaş olarak bir değişken düşünelim. Şimdi yaş değerimiz bizim normalde fiziksel olarak sıfırın altında bir değer girilemez. Eğer sıfırın altında bir değer girilirse burada kullanıcıya bir varsayılan değer tanımlaması yapılabilir ya da bir hata mesajı yazdırılabilir. Örneğin ben bu yaş değerini doğrudan bir erişime açmak istemiyorum. Şu anda benim başında aslında public olarak public int şeklinde yazmam gerekiyor ki dışarıdan ben bu class'ımdan, kapsülleme class'ımdan bunu çağırdığımda doğrudan içerisine bir değer ataması yapabileyim. Ama ben istiyorum ki kullanıcı buna doğrudan bir değişken ataması yapamasın. Ben bunu kontrol altına alabileyim. Örneğin şu şekilde erişime açık olacak bir şekilde şöyle public, mesela farklı bir değişken, bakın ilk harfini büyük yazdığım için farklı yeni bir değişken olacak. Ee, tabii bunun için yine bir veri türümüz integer. Şu şekilde farklı bir değişken türüyle beraber int yaş diyorum. Bakın bunun şöyle süslü parantezlerle açtığımızda içerisinde get ve set dediğimiz iki tane olay var. Birincisi get, diğeri de set. Şunlar. Bakın bu get ve set eğer veriyi göndermek istiyorsak, yani değer döndürmek istiyorsak get'i, eğer veri üzerine aldığımız veri üzerinden değişiklik yapmak istiyorsak da set'i kullanacağız. İkisini beraber de kullanabiliriz. Ayrı ayrı da kullanabiliriz. Sadece get'i, yani okunabilir yapabiliriz bu değişkenimizi ya da e, yazdırılabilir olarak yapı değiştirebiliriz. Bunun örneklerini de yine yapacağız. Örneğin şu anda yapacağımız şey aslında get ve set ile biz basit bir şekilde e, değer döndürüp ya da burada gelen değerin eğer sıfırdan küçükse değeri sıfıra eşitlemek olsun. Bakın burada öncelikle şuradaki noktalı virgülleri siliyorum. Hatta şöyle yapayım. Get değerimin veya get metodumun alacağı bir değer var. O da şu: return. Değer döndürmesi gerekiyor. Return. Peki bu return ile neyi döndürecek? Burada tanımlamış olduğumuz yaş değerini döndürecek. Yaş. Buna bağladık aslında.
Şu şekilde yaşa bağladık. Peki set değerimizde ne yapacağız? Set'te ben şunu yapmak istiyorum. Gelen değer eğer e, sıfırdan küçük ise o zaman ben yaşımın değerini sıfıra eşitlemek istiyorum. Bakın bunun için de yapmam gereken şu şekilde olacak. Set değerimiz içerisinde value ifadesini kullanıyoruz. Şöyle if diyorum ve value yani değerim, gelen değerim eşit eşit pardon küçüktür sıfırsa, yani sıfırdan küçük bir değer girildiyse o zaman ben yaş değerimin değerini ben sıfıra eşitliyorum. Eğer sıfırdan küçükse. Tabi bunu daha farklı şeylerle de dönüştürebiliriz. Mesela e, diyelim ki yaş yüz yirmiden büyük olmasın. O zaman da e, şuraya bir if daha yazarak yüz yirmiden büyük girildiyse de onu yüz yirmiye olarak yüz yirmi olarak ekrana yazdırabiliriz. Mesela buranın altına else if diyerek bir daha şu şekilde diyorum ve value değerim, yani dışarıdan benim buraya gönderdiğim değeri okuyor burada value'dan kastı. Eğer value yani değer büyüktür. Örneğin yüz yirmiden büyükse de o zaman yaşı yüz yirmiye eşitlesin varsayılan olarak, hani en yüksek yaşın alabileceği değer. Bunu yaparak aslında biz yaş değişkenimizi, yani şurada oluşturmuş olduğumuz yaş değişkenimizi varsayılan olarak, yani minimum alacağı değeri sıfır, maksimum alacağı değeri de yüz yirmi olarak oluşturmuş olduk. Şurada bir noktalı virgül bekliyormuş bizi. Tamam. Şimdi e, şu anda biz bir tane property yazdık. İşte şu işlem aslında yaptığımız işlem özellik tanımlaması. Property. Şöyle yazalım. Property. Yani özellik tanımladık. Yaş değişkenimizi bakın dışarıya erişime kapattık. Ancak bunu da açtığımız şuradaki yaş değişkeni eğer yaş şuradaki koşullara uyuyorsa, yani sıfırdan büyük ve yüz yirmiden küçükse doğrudan yaşı gönderecek. Eğer ki değer sıfırdan küçükse yaşın değerini sıfır yapacak. Eğer değer yüz yirmiden büyükse de yaşın değerini yüz yirmi yapacak. Peki bunu nasıl kullanıyoruz? Nasıl çağırıyoruz? Bundan bahsedelim. Şimdi bir tane formumuz var. Formumuz içerisinde örneğin form yüklendiğinde ekranda mesaj box'la bize e, buradaki yaşın değerini versin. Bakın öncelikle kapsülleme isimli class'ımızdan bir nesne türetmemiz lazım. Şu şekilde kapsülleme örneğin e, özellik veya şöyle K harfini verelim, eşittir new kapsülleme diyelim. Şimdi K noktaya bastığımda bakın bana şu anda sadece yaş değerini görüyorsunuz. Diğer, çünkü benim oluşturmuş olduğum küçük harfle yazdığım yaş değeri e, private olarak kaldığı için bunu göremiyoruz. O halde ben buraya bakın içerisinde get ve set'i görüyorsunuz yaşın üzerine geldiğimizde. Yani bu standart bir e, değişken tanımlamadık. Aslında özelliği olan property bir değişken tanımladık. Bakın k nokta yaşa ben eşittir diyorum. Örneğin on altı diyorum. Ve message box nokta show ile ekrana doğru doğrudan ben k nokta yaşımın, yani sistemde burada vermiş olduğum değeri toString ile ekrana yazdırayım. Bakın çalıştırıyorum. Doğrudan bana sıfır olarak tanımlama yaptı. Neden? Yaş değerimize sıfır on altı girdik. on altı vermemize rağmen property de bize sıfır verdi. Hemen kontrol edelim. Bunun sebebi buradaki değerimizi boş bırakmak oldu. Şuraya bir de else ifadesini kullanarak dışarıdan aldığımız değeri buraya tekrar yazdırmamız gerekiyor. Yani şuradaki eğer bu iki ifade değilse o zaman yaş değerimize ben doğrudan value değerini, yani değeri aktarmam gerekiyor. Dışarıdan çağırdığım değeri de doğrudan yaşa eşitleyeceğim. üç ihtimalle burada bunu sağlamış oldum. Tekrar çalıştırıyorum. Bakın on altı olarak girmiştim. Bana normalde on altı yazması lazım. Şimdi on altıyı yazdı artık. Peki ben örneğin buradaki on altıyı değiştiriyorum. Mesela şu an e, eksi on dokuz diye bir yaş değerimiz yok. Örneğin eksi on dokuz girdim. Bunu bana buraya yazdırırken sıfır olarak yazdırması lazım artık. Bakalım yazdırıyor mu? Evet, sıfır olarak yazdırdı. Peki bir de büyük değer girelim. Örneğin yüz otuz değerini girdiğimde beni varsayılan olarak yüz yirmiye çekmesi lazım. Çünkü şuradaki yazdığımız property'de eğer değer dışarıdan gelen değer yüz yirmiden büyükse o zaman yaşı yüz yirmiye eşitleyeceğiz ve yaş değerimizi okuyacağız. Yani çağrıldığı yere göndereceğiz. O halde bakalım tekrardan.
Evet, yüz yirmiye eşitledi. Yaş değerimi ben yüz otuz girmeme rağmen bakın burada ekrana yazdırırken yüz yirmi olarak girdi. Son olarak da mesela yine bizim değerlerimizin aralığında olan bir değer, kabul edebileceği bir değeri girdiğimizde de doğrudan yüzü bu sefer ekrana yazdırması gerekiyor. Yani işin özeti burada yaptığımız şey aslında bir değişkene dışarıdan bir kontrol, yani dışarıdan bir müdahale olmadan kendimiz sınırlarını çizdik. Örneğin işte yaşın değerinin sıfırdan küçük olmamasını sağladık. Aynı zamanda da yüz yirmiden büyük olmamasını sağladık. İşte bu tanımlama yapmış olduğumuz property tanımlamasıyla bu işleme kapsülleme diyor. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.